Canlarım, hepinize selam. Gene çok güzel bir vlogla karşınızdayım. Böyle karışık bir vlog olacak bu. Şey diye düşünmüştüm. Sadece tatil vlogum olsun diye düşünmüştüm ama daha sonra şunu fark ettim. Çok sade oluyor ve hani ne bileyim yani zaten benim konseptim hepsinden birazdı. Yani başından beri hani şey istiyordum. İşte atıyorum ev vlogları da olsun, dışarıda gezdiklerim de olsun, seyahatte olsun, işte çizimlerimde, okulumda hepsi dahil olsun. Yani hani her şeyiyle bir bütün yapmaya çalıştım kanalı. Elimden geldiğince. Ne diyor bu diyeceksiniz. Her zamanki gibi birazcık çenem düşecek. Ama hemencecik böyle kısaca toparlayacağım. O sadece bir kişiye hitap edebilir. Ama diğeri çok daha gerçekçi ve çok daha hayata dair. Mesela atıyorum, örnek veriyorum, bir tatil attılar. Tatil vlogu attılar. Ama onun arkasında ve önünde neler olduğunu göstermediler. Benimki de tatil sayılacak. <laughs> Tatil. Aslında kampa gideceğiz. Çekeceğim sizlere. Aslında bunu sadece çekecektim. Ama sonradan karar verdim ki neden yani bundan önceki hazırlığımda dahil etmiyorum ki, zaten istiyorsunuz. Hem sizi daha çok bekletmemiş olurum hem de böyle artık bunları biraz daha harmanlamaya çalışacağım. Genelde herkes iyi taraflarını göstermeye çalışıyor. Ben bugünlük hayatı hepsinin içinde harmanlayıp hepsiyle birlikte göstermek istiyorum. Yani aslında biraz da amacım buydu. Çünkü böyle çok daha gerçekçi ve çok daha motive edici geliyor. Açıyorsunuz, bir şey izlemek istiyorsunuz ya da bir şeye bakıyorsunuz. Ya diyorsunuz benim hayatımda bir terslik var. Hani onların hiç hayatlarında zorluk yok ya da işte hiç böyle temizlikti, zarttı, zurttu, işte hazırlamaydı, böyle şeylerle uğraşmıyorlar. Bir tek ben mi uğraşıyorum demeye başlıyorsunuz. Yalnız değilsiniz yani bence bu konuda. Sadece insanlar çok daha güzel şeyleri çekmeyi tercih ediyor. Yani çok daha güzel şeyleri. Ama bunları böyle normal hayatla birlikte harmanlayıp aslında bunlarla daha da barışmamızı sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela ben normalde evi toparladım. Temizlik falan yaptım. Ama bir kere daha toparlamam gerekiyor. Şurada ufak tefek şeyler kaldı. Çünkü bu evde kediler var ve eğer hani mutfağı böyle bırakıp gidersem kırıldırır, bir şey olur, pis kokar burası. Antalya <laughs> çok aşırı derecede sıcak olduğu için hani bunları da toparlamam gerekiyor. Ufak tefek toparlanacak işlerim var mesela. Bunlar da aslında hazırlığa dahil sayılır. Aslında şikayet ettiğim şey bu. İnsanlar hani bunları pek göstermedikleri için biz de kendimizi yalnız zannedip daha da fazla depresyona girebiliyoruz. Ya da bir yerde yanlış yaptığımızı düşünebiliyoruz. O yüzden de böyle biraz böyle harmanlamaya çalıştım. Kendimi anlattığımı düşünüyorum. Yani işte Biraz daha böyle vloglarla karıştırmanın peşindeyim açıkçası. Çünkü böyle çok daha doğal, çok daha samimi olduğunu düşünüyorum. Videoların devamları katılda var. Ekstra videolar yüklüyoruz. Bakmak isterseniz de oraya bakmayı unutmayın. Gerçekten orası da çok eğlenceli. Profilimden ulaşabilirsiniz oraya da. O zamansa görevimiz şu an için burayı toparlamak. <laughs> Çok böyle işimiz yok. Yani ufak tefek şeylerimiz var. Sonra da go go tatile gideceğiz. Siz de benimle geleceksiniz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Arkadaşlar olaylı bir günden merhaba. Sesim de gitmiş durumda. Yani başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten. Adrasan'a gitmeye çalışıyoruz. Saat işte yani 11-12'den beri yoldayız ama saat şu an 7. Biz hala gidemedik. Bu Olimpos kavşağında kaldık bildiğiniz. Hatta Olimpos kavşağı bile değil. Çıralı kavşağında kaldık. Bekliyoruz şimdi Olimpos'a kadar gideceğiz. Oradan sonra da otobüs dolmuş yokmuş. Oradan sonra da Allah kerim artık otostop mu çekeriz? <laughs> Yürüyerek mi gideriz bilmiyorum ama böyle 15-20 dakikalık bir yolu var yani. Olimpos'tan Adrasan 15-20 dakika falan sürüyor arabayla. Hatta 10-15 dakika. Ama böyle kaldık. Şimdi biz de mola verdik, dinleniyoruz. Çay poğaça yapıyoruz çünkü çok acıktık. Bakalım bu kamp serüvenimiz nasıl geçecek hiç bilmiyorum. İyi mi geçecek bilmiyorum ama artık espri yapmaya başladık. Bu kayda ulaşırsanız <laughs> bilin ki artık biz yokuz falan demiş. Şey çekeceğiz burada, Resident Evil ya da Olimpos.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
Arkadaşlar yerimiz burası. Böyle. Bunlar bizim eşyalarımız. Şurada Xodos Otel var.
Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Şurada villalar var.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I Thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change,
Gece burada kaldık işte. Gerçekten mükemmeldi. Size anlatamam yani. Hem çok serindi hem çok güzel. Biraz soğuktu. Ama yani tarif edilemez. Tarif edilemezdi. Böyle dinleneceğiz, denize gireceğiz biraz. Su çok güzel, mükemmel. Burası şey diye geçiyor işte, Türkiye'nin Maldivleri, Suluada bölgesi falan burası. Çünkü denizi çok güzel, çok temiz ve çok berrak. Yani buraya girdikten sonra diğer suları girmek istemiyorum. Olimpos da aynı şekilde. Olimpos da çok güzel bir yer. Biz burada kamp yapıyoruz. Yani burada bungalov evler de var. Bungalovun yanlarında çadırlarla da gelebiliyorsunuz. Gerçekten öğrenci dostu bir yer. Hem bütçenizi zorlamamış oluyor hem de çadır kiralayabiliyorsunuz. Kendi çadırınızla da gelebiliyorsunuz. Daha uyguna gelmiş oluyor. Bu sefer kendi çadırımızı getirmiştik ama zaten kurulu bir çadır varmış boşta. O yüzden onu kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel, çok huzurlu bir ortam. Kampla alakalı da bilgiler vereceğim. Burada bir sürü kamp yapabileceğiniz bir sürü kamping alanı var. Birini değerlendirebilirsiniz ya da kendinize hangisi mantıklı geliyorsa seçebilirsiniz.
İsmail baksana.
Şimdi denizden çıktık. O kadar uçuyor ki konuşamıyorum bile. <laughs> Çok saçma sapan bir tipim var. Gideceğiz. Burada hem belediyenin yerleri de var hem özel yerler de var. Böyle oturabileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz yerler de var. Şimdi onlardan birine gideceğiz. Böyle dinlenmiş olacağız. Sonra geri gelir tekrar yüzeriz. Gibi bir şey yaparız herhalde.
Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva kurmam. Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva hep çektim, inlerim hiç deva bulmam.